Hürriyetle devam edelim. Hürriyet üç yüz elli metre ihmal mi sorusunu sormuş. İhmali mi pardon manşette. Amasra'daki madende facia sonrası üç yüz elli metreden cesetler çıkarıldı. Oysa madene ilişkin iki bin on yedi ve iki bin on dokuz Sayıştay raporları burada üç yüz metre dahi kazı yapılmasının yarattığı risklere dikkat çekiyordu. Hürriyet, Hürriyet bayağı bir e, cesaret içeren kendi çapında, kendi çizgisinde bir manşetle çıkmış. Eksi üç yüz metre uyarısı iki bin on dokuz yılına ait Sayıştay inceleme raporunda söz konusu madende dengelenmiş üretim derinliğinin eksi üç yüz metre olduğu vurgulanıyordu. Bu derinleşmenin ani, ani gaz degajı ve grizu patlaması gibi ciddi kaza, kaza riskleri yarattığına dikkat çekiliyordu. Madende çalışılan damarların tamamında gaz içeriklerinin yüksek olduğu da tespit edilmişti. iki bin on yedi raporu ise gaz birikme riski olan yerlerde elektrikli değil basınçlı ekipman kullanılmasını tavsiye ediyordu. Buna karşılık Türkiye Taş Kömürü İşletmesi havalandırma konusuyla metan gazının farklı konular olduğunu belirterek iş güvenliğini tehdit eden durum olmadığını öne sürdü. Şimdi ihmal var mı yok mu incelenecek. Hande Fırat'ın haberi. Kaybedilen her saniye bir hayat demek. Madendeki patlamalar sonrası zamana karşı inanılmaz bir can kurtarma yarışı başladı. Kurtarma ekipleri madencilerimize ulaşmak için olağanüstü çaba gösterdi demiş. Madenciler yine çalışma arkadaşlarını kurtarmak için en ön saftaydı. Sürmanşette derin acı. Amasra'daki maden faciası tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Metan gazının aniden yükselmesi sonucu yaşanan patlama sonrasında ocağın teknik müdürüne görevden el çektirildi. Ocakta kalanları kurtarmak için zamanla yarışıldı. Tahsiye, tahliye ekipleri canları pahasına arkadaşlarını ocaktan çıkarmak için mücadele etti. Gecenin ilerleyen saatlerinde madende çıkan yangın nedeniyle kurtarma ekipleri büyük tehlike atlattı. kırk bir kişinin öldüğü kazada on bir madenci yaralandı. elli sekiz madenci kurtarıldı. Gaz sensörü bir virgül yedide takıldı. Sensörlerin ocaktaki metan gaz oranını, göz, oranını yüzde bir virgül yedi gösterdi ve bu verilerin ardından sensörün devre dışı kaldığı öğrenildi. Yönetmeliğe göre madendeki metan gazı oranı yüzde birin üstüne çıkarsa sürekli ölçüm yapılıyor. Gaz oranının yüzde bir buçuğun üstüne çıkmaması gerekiyor. bir virgül yediye çıkmış, belki de daha fazla.
Kaza yeri iki buçuk kilometrelik tünelin sonunda. Patlama yerin üç yüz elli metre altında yaşandı. Madencilerin çoğu üç yüz yirmi metredeki kotta hayatını kaybetti. Kaza yerine ulaşmak da oldukça güçtü. Ocağın girişinin iki buçuk kilometre ilerisindeki kaza yerine yürüyerek kırk beş elli dakikada ulaşılabiliyor. Madenci şefi Emrah Açıkgöz patlama rayların üzerindeki vagonları bile duvara çarpmış. Göz gözü görmüyor. Yoğun bir duman var. El ele tutuşa tutuşa gittik dedi. Tüm sorumlular ortaya çıkacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kader planı ve soruşturma yapılacak kelimelerini aynı cümlede kullandığını söylemiştik. Hürriyet tüm sorumlular ortaya çıkacak kısmını almayı tercih etmiş. Maden faciasının yaşandığı bölgeye giden Cumhurbaşkanı Erdoğan sorumluların en kısa zamanda belirleneceğini ve en ufak ihmalin dahi cezasız kalmayacağını söyledi. Artık risk istemiyoruz demiş. Facia ile ilgili çok yönlü soruşturmanın başladığını söyleyen Erdoğan, artık madenlerimizde hiçbir eksik, gereksiz risk görmek istemiyoruz dedi. Görme o zaman, yirmi yıldır ülkeyi yönetiyorsun. Yap. Yani sanki muhalefettesin de konuşuyorsun. Maden şehitlerimizin emanetlerine sahip çıkmak boynumuzun borcudur diyen Erdoğan, bazı bakanlıklar ve sendika aracılığıyla ailelere bir milyon üç yüz ellişer bin liralık destek verileceğini açıkladı. Beni sakın götürme abi. Faciadan kurtarılan bir madenci ambulansa götürülürken olay yerinden ayrılmak istemedi. Ocaktaki arkadaşlarını yalnız bırakmak istemeyen madenci beni götürme abi dedi. Patlama sırasında ocakta bulunan maden işçisi Aydın Kalaycı, ben iki dakika ile kurtuldum. Eğer iki dakika daha geride olsaydım ben de gidiyordum dedi. Bir ay sonra baba olacaktı. Hayatını kaybeden işçilerden Selçuk Ayvaz baba olmaya hazırlanıyordu. Ayvaz'ın cenazesine sekiz aylık hamile eşi Elif'in feryatları yürek yaktı. Maden faciasının ardından Amasra'ya giden Erdoğan'ın yardımcısı Fuat Oktay ve C H P lideri Kılıçdaroğlu patlamada hayatını kaybeden Rıdvan Acet'in cenazesine katılıp birlikte saf tutmuşlar. Hürriyeti de tamamlıyoruz.